Merhaba. Bugün sizlerle Agora'ya geldik. Burayı gezeceğiz. Kardeşimle beraber.
Bulem, Bulem. Kız nereye geldiniz siz?
Agora'yı
Agora'ya. Ablasıyla beraber Agora'ya gelmişler. Hadi hadi görüşürüz bakalım. Hadi oynayın bakalım.
görüşürüz. Şimdi birazdan görüşüyoruz.
Oyun vakti.
Bir.
Feyza'nın maceraları mı varmış ya? Bulem ve ablası Feyza'nın maceralarını çekiyorlarmış. Feyza'nın maceraları. Merhaba Feyza. Nasılsın?
İyiyim.
Kardeşinle kanalına tekrardan bir video yükleyelim mi?
Olur çok güzel.
He?
Olur olur.
Olur mu?
Evet.
Kardeşin de arkada oynuyor. Biraz onun yanına gideyim mi?
Olur. Ben de birazdan İyiyim.
Tamam. Bulem nasılsın? İyi misin? Abla nerede? Öbür tarafta. Ne yapıyor abla?
He, gidiyor.
Aa gidiyor bak, ablanın eli orada. Evet. Evet Feyza. Heyecanlı mısın ya?
Ya ne
Bugün neler yaptınız?
Ya e, gösteri yaptım ben. E, daha yeni çıktım kıyafetler.
Gösteri. Ha.
Ya gösteri nasıl iyi oldu.
Gösteri beğendin mi?
Çok
Beğendim. İyi tamam hadi bakalım.
güzel.
Biraz Bulem'in yanına gidiyorum. Bulem. Canım. Ay bitmedi, daha var. Kalkma kalkma, otur otur. Neymiş burası Feyza ya? Bulem ve Bulem ve ablası Agora'ya gelmişler. Agora'da ne yapıyorlarmış? Eğlence. Eğlence. Bulem.
Birazdan kardeşim
Feyza, Feyza ilk akla ne geliyor Feyza denince? İlk akla eğlence mi geliyor? He?
gerçekten eğlence geliyor. Birazdan kardeşimle e, uçağa binelim.
Uçağa.
Evet, orada bir tane uçak var.
Kendin için mi kardeşin için mi?
Yani kardeşim
Ya.
diyebiliriz.
Diyebilir miyiz?
Yani kardeşim için.
Peki diyelim bakalım, öyle olsun. Bulem. Evet.
Evet.
Evet. Param var mı?
Yok.
Var var.
Yok.
Var var. Yok yok. Yok. Yok yok. Var mı? Param var mı? Var var. Var. Kız. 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 Bulem. Ya. Bulem. Feyza. Woo!
Ta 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 ta. Babası. Ya kimler varmış ya burada? Dü Bulem. Bulem ne yapıyormuş ya? Bulem'in maceralarını çekelim mi? Bulem'in maceraları olsun mu? Bak bakalım babaya. Bulem. Bulem sen ne yapmaya geldin ya buraya? Eğlenmeye mi geldin? Kimle geldiniz? Ablayla mı? Abla başka? Başka? Sen nereye gidiyorsun ya? Oho. Bye bye. Bulem Hanım. Bulem Hanım. Kornaya basar mısın kornaya? Kornaya bas bakalım. Kırmızıya bas kırmızıya. Evet. Düt düt. Düt düt. Düt düt. Sarıya bas, sarıya bas, sarıya bas. Sarı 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 kornaya bas. Otur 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 otur. Düt düt. Neye bindin sen ya? Sen neye bindin ya? Bulem. Bak. Hadi sen de. Kız.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bye bye.